Erdinç Bey, Anadolu Cıvata olarak Fastener Eurasia Fuarı'na katılım sağladığınız firma detaylarınızı öğrenebilir miyiz?
Firmamız bin dokuz yüz kırk üç kurulumlu. Perşembe Pazarı Karaköy'de kurulmuş olup daha sonrasında Orhanlı ve şu anda da İ M S O S B'de hizmet vermektedir. Otomotiv sanayi özellikle ağırlıklı olmak üzere tüm sektörlere hizmet etmekteyiz. TOGG'la ilgili olarak TOGG'un bazı kısımlarında çalışıyoruz. Panel, ön konsol, orta konsol gibi bölümlerin tüm bağlantı elemanlarını, vidalarını tarafımızdan üretiliyor. Yan sanayi firmalar karşılığında TOGG'a direkt veriliyor. Bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor.
Fuara daha önce katılım sağladınız mı? İlk gün sizin için nasıl geçiyor?
Şu an için fuar beklentimizden daha iyi. Yani biz daha sakin bekliyorduk ama bu sene gayet kalabalık ve yoğun olacağını da düşünüyoruz yani.
Peki standınızda hangi ürün gruplarına yer veriyorsunuz?
Genelde metrik iki ile metrik sekiz arasında, boyda üç ile yüz elli milim boy arasında ürünler kendimiz tarafından üretiliyor. Tamamını da sergiliyoruz şu anda. Onun haricinde de diğer ürünlerde de isteklere karşı yardımcı oluyoruz.